Aşk Merkür Galası'ndayız. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok heyecanlıyım izlemek için. Ee, çok sevdiğim arkadaşlarım oynuyor. Başta Sinem olmak üzere. Ee, heyecanlıyım yani, bayağı uğraştılar.
Peki.
Tamam mı? <laughs>
Biz hazırız lütfen. Biz dinliyoruz sizi.
Estağfurullah, estağfurullah. Öyle girip izleyelim bakalım. Çıkınca konuşuruz esas.
Efendim sizce de gerçekten her şeyin başı Merkür mü? Bu ara biliyorsunuz retro var.
Düşündün değil mi bu soruyu? Tam yeridir dedim burada soruyorum.
Vallahi düşündüm. Vallahi yalan söylemeyeceğim.
Ya vallahi retrolar falan inanan var, inanmayan var ama etkiliyor mu derseniz etkiliyor galiba.
İnanır mısınız astrolojiye?
Evet.
Bu retroya nasıl girilir? Yani biz bilmediğimiz için.
Nasıl girilir değil de nasıl çıkılır esas soru.
Vallahi nasıl çıkılır efendim?
O biraz sıkıntı. Galiba bugün bir çıktık.
Evet, ufaktan çıktık.
Evet, zor zor bir iki hafta geçirdik.
Allah çok şükür.
Geçmiş olsun hepimize. <laughs> Şimdi rahatlayacağız.
Burcunuzun özelliklerini taşır mısınız?
Ee, kısmen. Yani balığa yengecim ben. Ee, ben böyle balık deyince ah eyvah ah yazık falan diyorlar.
Yani ben
Hiç o kadar da duygusal değilim. Ee, ama taşıyorum bazı özellikleri.
çok ağlar derler balıklar. Var mı sizde de o?
Yok öyle bir şey. Yok, hiç o kadar duygusal değilimdir ya.
Peki date'e çıkacağınız kişinin burç uyumunu bakar mısınız? İkizler iyi der misiniz mesela?
Yok demem. Demem. <laughs> Demem.
Çok teşekkür ederiz.
Bence bitti sorular.
<laughs> Çok soru var da.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.
O zaman son soruyu iki bin yirmi beşte aşk evlilik yılı diyorlar.
Kolay gelsin.
Bu aralar çok fazla astrolojiden de ilerliyoruz ama.
Evet öyle diyorlar.
Evet.
Vallahi yıla kaldıysa durum bilmiyorum.
Var mı sizde bir hareket? Yani astrologlar böyle bir kehanette bulundu. Evet, buyurun. <laughs>
Yok, tekim.
Teksiniz.
Mutluyum, keyfim yerinde. iki bin yirmi beş ne getirir bilmiyorum. Büyük konuşmamak lazım. Akıştayız.
Peki.
Peki kendinizi kapattınız mı acaba Burçin Hanım? Ee, biraz uzak mı kaldınız acaba son dönemde aşka? Bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz?
Arkadaşlarım bana yetiyor. <laughs> Yani kapatmadım, uzakta değilim ama yani uzun bir ilişkiden çıkmıştım zaten. Ee, şimdi tekliğin keyfini çıkarıyorum diyeyim.
Efendim aynı astrologlar bir de e, iki bin yirmi beş evlilik yılı da olacak diyorlar ama hani doğru erkeği bulursak hemen evlenir miyiz? Olmadı mı?
Böyle şık diye evlenir mi?
Yok, sanmıyorum.
Peki.
Hayırlısı.
Teşekkür ederiz efendim.
Büyük konuşmayalım.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum hepinize.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun.